Arkadaşlar merhaba. Sizlere bir gün sizlere YouTube'da nasıl canlı yayın yapılıyor ama en güzel uygulamalardan canlı yayın nasıl onu göstereyim. YouTube'a girelim bence. Hiç bulunmadı bu şey ya. Mesela kanalımızda hiçbir e, şey izlenme sürelerine bakalım. Oo, teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle çok iş e, görünmeler. Bakalım sonra. Arkadaşlar ama hesabımı değiştireyim mi değiştirmeyeyim diye korkuyorum. Arkadaşlar şimdi size bir tane uygulama vereceğim. Ee, hepsini temizleyelim. Buradan e, ilk önce Play Store'u herkes görüyor. Aşağıdaki Play Store'a tıklıyoruz arkadaşlar. En üstteki tuş Player'a tıklıyorsunuz yazılara. Yazılarda böyle bir şey yazıyorsunuz. Ve buraya yazıyoruz. YouTube ve canlı yayın. Bakın arkadaşlar şu olabilir. Bakın alttaki canlı yayın yapı yapımı. Bunu tıklıyorsanız daha en güzel iki tane uygulamamız var. Bu şu Mobizen, bu da bu var. En uyarıcı bu var. Hepsine tek tek bakacağız. Evet. Bu daha güzel. Bunu aşağıdaki yükleme diye tuş var. Ona tıklayarak yükleyebilirsiniz. Ama ben size uyarayım. Ee, ben burada seviyorum. Sizin yerinizde olsam bunu yaparım arkadaşlar. Şu alttaki YouTube e, için geçerlidir. Bu da olabilir. Bakın şu da olabilir. Olabilir. Ben bunu bu Mobizen'den oluyor. Herkes bunu sevmiyor diye düşünüyorum. Ee, bence Camar linkine tıklayarak onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu, şurada. Şurada zaten bakalım yükleniyorum arkadaşlar. Ee, yüklediğinizde size yani şey cam arkadaşlar bir de bu canlı yayını yapmak için aşağıda bir tane şey var. Uygulama bakın arkadaşlar. Bir dakika bakalım nerede uygulama? Evet. Bu bu adam şu adamı biliyorsunuz değil mi? Herkes bu adamı bulabilir. Bu bu şekilde bulur. Evet diye tuş var. Ondan sonra göster diye basın. Bu birinci bu. Bu. Bu birinci, bu ikinci. Şimdi evet dediniz ve gösterime bakacağız. Bunu kim yapmış? Bakalım.
Oo, en çok verilen, evet, yüklendi arkadaşlar. Depolamamız yüklendi. Hepsini siliyoruz. Buradan kaldır. Buradan düzenle tuşunu saklayacağız arkadaşlar. Ortalığa bırakmayalım. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar merhaba. Yine geldik arkadaşlar. Uygulamamıza tıkladık, giriyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın bize selam kamera fil. Buradan nasıl bir uygulamayı açacağınız. Üst köşede kabul ediliyor. Burada tuş var. Ona tıkladığınızda tıkladığınızda son buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığınızda bir ay ücretsiz e, şey diyorsunuz mu? Hayır diyorsunuz. Teşekkürler. Teşekkürler. Devam, ne yapacağınız? Burada bir tane daha çekilecek var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım, evet. Buradan rahat kayıtımıza başlayabiliriz. Ekran mı yoksa kamera mı? Ben buradan hangisi istiyorsa bu, bu bunu da mı seçeceğiz? Mesela ekran. Mesela bu. En size sevdiğimi ekrana tıklamayın. Kameraya basın. Kameraya bastığınızda aşağıda sizi bir tane bir şey bekliyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan e, her şeyi kamera gösterecek. Bu olacak. Bu olacak. Hepsi e, en sonunda da tamam bir tuş diye basıyoruz. Ve izin verdiğinizde oyunumuza başlayabiliriz. Yani canlı yayınımıza başlayabiliriz. Evet, bunu ben daha ilk önce çok kullanıldı bence. Ee, yer yok arkadaşlar. O yüzden siz ben izin verin yine. O yüzden ben size söyleyeyim. bir iki üçünde kendi uygulama izin verdiğinde şey diyecek. Arkadaşlar tamam mı? Arkadaşlar sağ solda yeni video çekti. Haydi bakalım onlara tıklayabilirsiniz. Haydi bakalım görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun ve bir e, like atın ve paylaşın, indirebilirsiniz bu videoyu. Hadi bakalım on beş bin like. Aa, herkese arkadaşlar duyurumu yapıyorum. Kanalımda kimse e, düşüyor aboneden. İsterseniz abone tuşuna basın, yumruk atalım ve like'a da çok yumruk atalım bakalım. Biz de ilk, ilk önce abone olun ve abone olduğunuzda teşekkürler arkadaşlar. Ee, bir sürü videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha çok yer izlendi. Daha çok izlemek istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olsanız yeterli. Ve like atmanız çok önemli. Ee, bir, bir gün sonra çekilişimiz olacak arkadaşlar. Sağ solda bir video çıktı. Onu izlerseniz teşekkürler. Evet arkadaşlar. Sağ solda bir video çıkacak. Sanırım orada biz değil. Arkadaşlar ne olur bakın siz de çok önemli değer yapıyorum. Kanalıma gidiyorum. Bakın hiç abonede herkes çıkıyor. Ama neden mi? Nedeni yok. T N T oyunda herkes kabunodan çıkıyor. Kabunoda olanınız çıkacak arkadaşlar. Kabunolardan herkes Heh. Ersin Çakın canlı yayın yapıyor sanırım. Arkadaşlar canlı yayınımıza geri döneceğiz yakında. Canlı yayın Facebook mu yapacağız? Yoksa sağ mı sağ sol mu? Yoksa çarpıya mı bassam? Yoksa e, tıklasam mı? Ekran mı? Kamera mı? Yok ya. Böyle bir şey olmaz. Hadi görüşürüz üzere. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben Instagram'da bir şey çekilişimiz var. Ee, herkes girmediyse bakabilir. Ee, daha ilk önce herkes bilmiyor ama ismim Papel altmış sekiz mesaj düzenleyerek. Şimdi buna değil. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar, yazı tuşuna basıyorsunuz. Buradan buraya yazıyorsunuz ki buraya Papel şu yukarıdaki çabuk kaydedin arkadaşlar. Ee, çekilişi bunda vereceğim. Ya of. Bakın arkadaşlar şimdi. Şuna geliyorsunuz. Buradan mesaj bırakıyorsunuz. Ee, mesaja basıyorsunuz arkadaşlar. Burada YouTube çekilişimiz var. Görüyorsunuz. Ee, Play Store'dan üç liralık e, getirmek için üç yüz üç yüz altmış kuruş para var. Herkes gelirse ama ilk önce ne yapmanız lazım? Şimdi arkadaşlar buraya çıkmak istiyorsanız buradan takip tuşuna basıyorsunuz. Buradan mesajlara ulaşabilirsiniz. Mesajlarda buraya yazdığınız isminizi yazarak e, şey edeceğim arkadaşlar. Sizi kabul edeceğim. Ondan sonra buradan size plaka çekilişini atacağım. Buraya Erdal, Erdal yazdık. Erdal Kamil. Kamil nokta nokta diyor ya. Burada yazıyoruz. Ee, Kemal nokta com. Bu kadar arkadaşlar. Ee, ondan sonra bu kadar yazdıysanız bu çekilişi katılın. Bakın arkadaşlar çekilişe herkes katılıyor bayağı. YouTube'dan canlı yayın yapmak istiyorsanız ve kazanmak istiyorsanız e, ama ayrıca nasıl bir özellik var? Sadece kapalı şu an. Eğer e, bu on dokuz yirmi takip çıkarsa e, devama çıkacak. Çünkü kapalı bu. E, neden mi kapalı? Kapattırdık arkadaşlar. Çünkü e, bayağı şey ettik. Kapattırdık arkadaşlar. E, belki kapattım arkadaşlar. Şimdi bitti arkadaşlar. Video sağ sol solda videolar var. Görüşmek üzere. Çekilişimizi unutmayın arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Sadece takibe ulaşanlar girebiliyor. Bakın. Mesela ben girebiliyorum. Bakın Play Store'da yükleyebiliyorum. Yüklediyseniz üç yüz beş kuruş paramız oluyor ve YouTube'dan paranız olabilir. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar.